Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çöpten bulduklarımı tamir ediyorum serisinin devamıyla sizlerle birlikteyiz.
Bundan bir önceki videoda arkadaşlar bunu pilli halinden manuel haline çevirdik. Powerbank'le de çalıştırabiliyoruz. Bunu da bir önceki videodan nasıl yapıldığına dair fikir sahibi olmak istiyorsanız izleyip öğrenebilirsiniz. Powerbank'e takıyorsunuz, çalışıyor. Yani bunu e, şarj yeri kırıldığı için çöpe atmışlar arkadaşlar. Ama biz o işi çözdük, haberiniz olsun. Bu arada sadece powerbank'le değil, normal prizle de çalışıyor. Ee, şöyle sadece bir tane şarj kafasına ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu buraya takıyorsunuz. Daha sonrasında da fişinizi, elektriğinizi verdiniz. Normal prizle de çalışıyor. Yani her türlü çalışıyor arkadaşlar. Doğada kullanacaksan powerbank, evde kullanacaksan sınırsız enerji olan normal prizle bunu kullanabiliyorsun. Bence eskisinden çok daha kullanışlı oldu bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi bunu kapatalım abi. Şimdi bu videomuzun konusu ne? Tabii ki de konumuz belli. Biz geçenlerde biliyorsunuz çöpten bir sürü bir şeyler bulduk. İşte bunu bulduk. Şöyle bir ışık var. Yani böyle paramparça olmuş artık ama çalışıp çalışmadığını deneyeceğiz, test edeceğiz. Çalıştırabilirsek kullanacağız. Çalıştıramazsak zaten çöpten gelmişti deyip çöpe geri göndereceğiz arkadaşlar. Böyle bir spot lamba çıkmıştı arkadaşlar çöpten. Ee, bunu da bundan iki üç video öncesini izleyenler biliyordur. İzlemeyenler de gidip izlesinler. Ee, bunu da arkadaşlar bak spotla kablo ve şu kafasına takmış olduğum fiş var ya, bu fiş de çöpten çıkmıştı arkadaşlar. Bunları birbirine ekledik. Baktık. Gayet de güzel çalıştı. Hatta gene tekrardan gösterelim. Yani videomun uzun olmasını istemiyorum ama yani böyle arkadaşlar taktık. Ve bunu çalıştırmayı başardık. Şimdi sırada ne var? Şimdi bugün bunu tamir edeceğiz. Yani bu biraz fazla dağılmış arkadaşlar. Üst kapağı yok. Yandaki kablolar falan boşta. Biraz da suya maruz kalmış galiba. Ama bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Hep birlikte denemeden bilemeyiz biliyorsunuz. Şimdi bu kablomuzu buraya koyalım. Zor bir durumda lazım olabilir. Şimdi bunu nasıl deneyeceğiz? Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bağlantıları falan paslanmış. Bunlar kalkmış. Yine aynı şekilde şurası arkadaşlar kalkmış. Yani bu çalışırsa mucize olabilir. Bakacağız. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu kabloyu da biliyorsunuzdur yani ilk videoda, çünkü çöpten ne çıkarttıklarımı detaylı bir şekilde göstermiştim. Bu kabloyu da çöpten aldık. Şimdi buna bağlayacağız. Arkadaşlar çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışıyorsa bizimdir. Çalışmıyorsa zaten bizim değildir. Geçeriz. Şimdi hemen arkadaşlar normalde ışıklarda yani ampullerde, düğülerde şey yok. Faz ve nötrü ayırmanıza gerek yoktur. Zaten iki kablo olduğu için neye neyi bağlarsanız çalışır aslında. Öyledir yani. Ama bu ledde farklı olarak şey var. Burada çift renk kablo çıkışı yapmışlar. Yani kahverengi ve mavi çıkışı yapmışlar.
Şu aklınızda bulunsun arkadaşlar. Mavi ne şartta olursa olsun nötr olmak zorundadır. Çünkü bu ustalar arasında artık bilinmiş bir şeydir ve maviye kesinlikle elektrik bağlamazlar arkadaşlar. Hem meslektaşlarını riske atmamak için hem de kendileri riske girmemek için. Çünkü Allah korusun birinin canının yanmasına vesile olabilirsiniz. Neyse, şimdi bizim e, burada iki kablomuz var arkadaşlar. Bu kabloda üç tane kablo var. Mavi, kahverengi ve sarı. Şimdi ne dedik? Mavi nötr dedik. Kahverengi faz dedik. Yani faz ya kahverengi olur ya kırmızı olur bu arada. Her zaman kahverengi olacak diye bir şey yok. Bunu unutmayın. Sarı ve yeşil kablo topraktır arkadaşlar. Ama dediğim gibi bizim bu lambalarda toprağa herhangi bir ihtiyacımız yok. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Ve şimdi hemen bağlantılarını yapıp testini edelim. Videomuza gereksiz uzamasın arkadaşlar. Siz de bu esnada kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve videolarımızdan haberdar olabilmek için orada zil var arkadaşlar. Zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Ben işleme başlıyorum. Şimdi kahverengi kahverengiye dedik. Böyle getirdik. Bu bağlantıları güzel yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Gevşek bırakırsanız ilk etapta çalışsa bile daha sonrasından temassızlık yapar. Yani yahut da bir sulu zeminde oksit yapar. Yaptığınız iş hiçbir işe yaramayabilir. Haberiniz olsun. Bağlantılarını gayet güzel yapmanız gerekiyor. Ya şimdi ben bu şekilde bir aparat kullanıyorum arkadaşlar. Bağlantı yaparken, yani kabloları birbirine bağlamak için. Ama bu kabloları birbirine dolayarak da bağlayabilirsiniz. Bu daha sağlıklı. Yani bu şekilde yapmak daha sağlıklı. Çok maliyetli bir şey de değil. Yani bu her zaman evinize, takım çantanızın içinde bulunsun bence. Bana soracak olursanız takım çantanızda bundan bulundurun. Şimdi ben bağlantılarını yaptım. Aslında ben hazırım. Yani bunun çöpe atılma sebebini de, yani çöpe atmışlarsa çalışmıyor olabilir arkadaşlar. Yani hiç kesin çalışacak diye bir şey yok bu arada, bunu unutmayalım. Çünkü yani baksana da şuna, lambada hiçbir şey kalmamış desek yalan olmaz şahsen. Şöyle biraz ama işte sizin de görmeniz lazım. Şimdi öncelikle bu prizimizi aldık yanımıza. Ya ne olur ne olmaz arkadaşlar, sonuçta patlayabiliriz bu arada. Şimdi arkadaşlar enerji düğmemiz bak bu şekilde açık, bu şekilde kapalı. Şu anda kapalı. Takıyorum buraya bunu. Hazırsak, kanala abone olduysak, videomuzu likeladıysak, buraya kadar izlediysen like'la bence. üç, iki, bir. Oha! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Wow, gayet de güzel çalıştı bu arada. Bir dakika lan. Şöyle yapalım. Lan çarpılacağız.
Lan çarpılır mıyız acaba ya? Ee, bence gayet güzel oldu. Kapat kapat. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çalıştı. Ama bunun çöpe atılmasının birçok sebebi olabilir bu arada. Belki güzel bir mekanda süs aydınlatması olarak kullanılıyordu. E, kapağı falan bozulduğu için ne yaptılar? Adamlar bunu değiştirme gereği duymuş olabilir. Ha, ne olabilirdi? Ha, yedek olarak kullanılabilir miydi? Kullanılabilirdi. Ha, biz ne yapabiliriz? Sonuç olarak şimdi bunun kapağı yok. Yani bu kapağı bunun yok burada. Ama yani zor günlerde iş görür diye düşünüyorum. Olur ya, doğaya moaya çıktığınız zaman iş görecektir. Yani şöyle bataryalarınız falan varsa arkadaşlar, bu bataryalardan da bunu çalıştırabilirsiniz. Şimdi bunun enerjisi yok. Ben o yüzden bunu test edemeyeceğim. Ama bunlarla da ben çalışabileceğini düşünüyorum. Bu videomuz bu kadardı. Söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak da paylaşmış olduğumuz videolardan daha erken, daha kolay haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.